Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere P U B G'de bedava sınırsız U C nasıl alırız bunlardan bahsedeceğim. Videomuza geçiş yapmadan önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Şimdi hemen videomuzun adımlarına geçiş yapalım. Öncelikle arkadaşlar Google tarayıcımız üzerinden berdanmedya nokta net nokta tr internet sitesine erişim sağlayıp ücretsiz şekilde kayıt oluşturuyoruz. Kayıt oluşturduktan hemen sonra şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir ana sayfa arayüz sizleri karşılıyor. Ee, burada kategori ve servis bölümü bulunuyor. Kategori bölümüne bir kere basıyorsunuz ve burada istediğiniz platforma takipçiler, beğeniler vesaire vesaire alabiliyorsunuz. Ama bizim işimiz bugün P U B G U C olduğu için kategori bölümünde en alt kısma gidiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi aşağı sırada en altta pubg Mobile U C bedava, e, kategorisi yer almakta. Bunun üzerine bir kere tıklıyoruz. Kategorimizi belirledik ve şimdi geldik servis belirlemeye. Servislerde de kendimize altmış U C, yüz yirmi U C, üç yüz yirmi beş U C'ye kadar, e, seçim yapabiliyoruz ve hesabımıza, e, P U B G hesabımıza aktarabiliyoruz. Ben burada, e, rastgele herhangi bir servisin üzerine tıklıyorum. Örneğin P U B G yüz yirmi U C. Evet, burada servis bölümünü de ayarladıktan sonra son yapmamız gereken şey bağlantı bölümünü doldurmak arkadaşlar. Bağlantı bölümünü de doldurduktan sonra sipariş ver diyoruz ve P U B G U C'lerimiz, e, hesabımıza yirmi dört saat içerisinde başarılı bir şekilde yansıyor. Bu bağlantı bölümünü anlamayan arkadaşlar için, e, I D'niz arkadaşlar, yani P U B G I D'nizi kopyalıyorsunuz, geliyorsunuz bağlantı bölümüne yapıştırıyorsunuz ve siparişi ver diyorsunuz. İşlem bu kadar basit. yirmi dört saat içerisinde de almış olduğunuz U C'ler P U B G hesabınıza başarılı bir şekilde yansıyor. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.